Sevgili arkadaşlar, sevgili canlı türü arkadaşlar. Niye öyle dedim onu açıklayacağım şimdi. Evet, biz de bir canlı türüyüz bildiğiniz gibi. Hepinize merhaba, bir pazar sohbeti. Hava oldukça sıcak. Şimdi bir topik'in bir tanesinde şunu okudum arkadaşlar. İnsan hayatından daha mı kıymetli? Çok da modern bir insan yazmış bunu. Yani insanın hayatından o cümleye ben takıldım kaldım açıkçası. Biz de o mevcut canlı türlerinden biri değil miyiz arkadaşlar? Yani bizim e, ölüyor olmamızı şu veya bu şekilde neden bu kadar önemsiyorsunuz? Eğer ki bir katliam, bir savaş söz konusu değilse e, ya da haksız yere biri işte bir tanesini silahla vurup öldürmüyorsa falan filan. Bizim ölüyor olmamızı şu veya bu hata dolayısıyla işte yolda çukur var, oradan kaza yaptık, öldük. İşte insan hayatından çok mu kıymetli, o yolu yapsaydınız falan, öyle olsaydı böyle olsaydı, işte binaları düzgün yapalım, insan hayatından daha mı kıymetli? Hep bu lafları duyarız yani. Ne özelliğimiz var bizim arkadaşlar? Bir doktor arkadaşımın dediği gibi eskiden işte öyle söylüyordu. Biz hayvanlardan üstünüz diyordu. Onunla bu konuda hiç anlaşamıyorduk zaten. Gözümdeki değeri de sıfıra yakın inmişti zaten bu cümleyi söyledikten sonra. E, nedir seni üstün kılan? Beynin. Peki beynin üstün, daha iyi düşünebiliyorsun diyelim. Ki hayvanların da üstün oldukları bir birçok taraf var. Onlar dile gelip konuşamadığı için ben onlar adına söyleyeyim yani onlar çok güzel, çok daha hızlı koşabiliyor, tırmanabiliyor, bir takım şeyler e, yakalayabiliyor, avcılıkları var. E, survive durumları çok daha dayanıklılar bizden. Dışarıda kalabiliyorlar. E, biz kapalı ortamlara göre evrildik. Demek ki hayvanların da üstün oldukları taraf var. Ama onlardan bir tanesi çıkıp da hayvanlardan daha mı üstün demediği için sizin bu lafınızı dikkate mi almam gerekiyor şimdi? İnsan hayatından daha mı kıymetli? E, hay senin hayatına yani geldik gidiyoruz. E, şurada bir hoş seda. E, işte insan hayatından daha mı kıymetli? Çok tehlikeli bir cümle, ben size söyleyeyim. E, kendimizi çok önemsiyoruz. Çok büyütüyoruz olayı. E, hayvanların çatır çatır öldüğü yerde insanlar da aynı şekilde bir şekilde ölecek, o olacak, bu olacak. E, ömrümüzü ölmeden işte bir şey başımıza bir şey gelmeden tamamlayabilirsek tamamlayacağız ki bu aynı hayvanlar için de geçerli. Bizim aklımız var, biz hayvanlardan üstünüz diyorsunuz. Ama şunu belirteyim sevgili canlı türü arkadaşlar, eğer dine inanıyorsanız videonun bundan sonraki kısmını izlemeyiniz. Lütfen rica ediyorum. Ee, sizinle aynı frekansta e, değiliz. Aynı frekansta olmadığım insanlara da pek bir şey anlatmak istemiyorum açıkçası.
Onların beni dinlemesini de istemiyorum. Onu söyleyeyim size. Önce bir e, gelişiminizi tamamlayın. Ondan sonra benim ne dediğimi gayet iyi anlayacaksınız. E, sizinle daha güzel anlaşabileceğiz. Dolayısıyla e, evet, ne diyorduk arkadaşlar? İnsan beyni, işte ben zekiyim, ben düşünebiliyorum da ne yaptım sevgili arkadaşım? Düşünebiliyorsun, ne yaptın? Bina yaptın, çoğaldın, şehirler kurdun. İşte hayvanların alanını azalttık. Onların doğal ortamlarını azalttık. Her şeyi kendimize göre düzenledik. Peki ben şurada aklıma şu soru geliyor. Düşünebiliyorsun, akıllısın, işte yapılar inşa edebiliyorsun, çok zekisin. Tamam, peki evren adına ne faydası var bunun? Yani senin bu yaptıklarının, bu gelişiminin kime faydası var arkadaşlar? Aynı frekansta olduğum kişiler beni çok iyi anlayacaklar. Kime faydan var? Geliştin de ne oldu? Düşünebiliyorsun da ne oldu? Hayır, neye faydamız var? Yani dünyanın dönüşünü mü, ömrünü mü uzattık? Hani ne yaptık? Hayvanları mı çoğalttık mesela? Ne yaptık? Hayvanları da kendimiz için kullandık. Bir sürü hayvansever arkadaşlarım yazarsa sevinirim. Yani e, onları kestik, fabrikalar kurduk işte e, kesip yemek için onları. E, aklımızı kullanıyoruz. Yani ne aklımızı kullanıyoruz? Yani mesela güneş görmeyen bir tavuğu yumurtlatıyoruz. Yerinden hiç kıpırdamadan yumurtluyor, yerinden hiç kıpırdamadan büyümüş ve kesilmiş oluyor. Yani biz korkunç bir tür olduk esasına bakarsınız. Yani inanılmaz korkunç bir türüz arkadaşlar. Ee, İşte benim bu tür e, cümleler e, kafama takılıyor ve e, sizlere anlatmak istiyorum. E, sen insansın, e, herhangi canlı türünden bir tanesisin ve bana göre en zararlı canlı türüsün. Tabii kendimi de katıyorum mecburen. En zararlı canlı türüyüz biz. Burası e, artık e, kabul görür oldu arkadaşlar, biliyorsunuz. İnsandan daha zararlı canlı türü mü var şeklinde. Ama bazılarınız bunu kabul etmiyor. Bizim üstün olduğumuzu düşünüyor. Özellikle dindarlar öyle düşünüyorlar. Ben öyle düşünmeyenlerden biriyim. Çok fazla kendimizi önemsemeyelim. Geldik gidiyoruz. Daha sen kara delikleri çözememişsin. Daha sen dünyanın oluşumunu bile çözememişsin. Ki çözsen ne olur? Daha herhangi bir yıldıza gitme şansın yok.
E, neren üstün oluyor? Yani bu, bu, bu buranın içerisinde e, şöyle düşünün mesela, bir e, atölyede çalışan, bir şeyler üreten, üreten insan, e, bir takım orada icatlar yapan insan bunu dışarıya yansıtamıyor, dışarıya sunamıyor, üretimini yapamıyor ama diyor ki ben en büyüğüm, bak bunu ürettim, görüyor musun? E, ürettin de orada kaldı atölyede. Yani insan evladı da böyle, insan canlı türü de böyle. Kendimiz için bu dünyayı e, kategorize ettik, düzenledik. Her şeyi kendi istediğimiz şekilde ayarladık ve e, bundan da mutluyuz, gururlanıyoruz. İşte biz çok büyüğüz, görüyor musun? Neler yapıyoruz ya? Yazılımcıyım ben, ben oyum abi, ben buyum abi. Baksana abi, atomu parçaladık falan. Bence sen hiçbir şeysin. E, kendimizi çok fazla önemsiyoruz. E, göz açıp kapayıncaya kadar geçen kısa bir süre için burada konakladık. E, evrimimizin şu dönemine denk geldik. Sonrasında ne olacağımız belli değil ama öncemiz belli. Bir hayvandan türemişiz zaten. Dolayısıyla sen de biz de o canlı türünün e, işte biraz sözüm ona gelişmiş haliyiz. E, ama bu bizi üstün kılmaz. Ne demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir diyorum sevgili arkadaşlar. Bunu da çok fazla uzatmak istemiyorum. E, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.